Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün yeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Evet, ilk önce bu yanımdaki benim arkadaşım. Bir dakika. Hmm, dur, hangi savaşçıyı seçeyim? Ha, savaşçım Shelly iyi ya. Bu sefer bu tur ilk turum olarak bununla başlayayım. Bu benim ilk Brawl Stars e, videom arkadaşlar. Bu yüzden süper like'ın gelmesini istiyorum. Eğer gelirse daha fazlasını çekmeyi planlıyorum. Hadi. Gitmem gerekiyor. Görüşürüz yazdı. Girdi ki oyuna. İnşallah girmiştir. Heh, tamam. Kolay olmayacak. Dur la. Şunu alıvereyim bari. Saldır. Al. Heh. Dikkat dikkat. Gitmem başımdan. Tamam, gitti. Ege. Koru beni. Lan bana niye atıyorsun? Gel uçalım. Saldır saldır. Ya peki. Öldüm ya. Niye? Ama Ege de iyi oynadı ha. Ya iyi ya. Son ekranda hala o. Tamam, ben şuradan. Benim ne ara altı tane şeyim kaldı? E harca harca ne olacak? Bu iyi görünüyor. Etkinliklerde ne yapıyor bu? Heh, tamam. Bu sefer hızlı yaptı en azından. Kaç tur yapsak arkadaşlar? Ya dak- dakikaya göre yani. Beni takip et. Ya bu internette. Ya gelsene. Aha bak adam var. Vur onu öldür.
Ben kaçıyorum mu? Ay zehir bulutları gelmeyin. Ya öldüm ya. Ya sinir etme beni. Gitmem gerekiyor. Görüşürüz. Kusura bakma. Savaşçı. Dynamike. Dur ya biraz e, kupa kazanalım. Şu anda açılıyor. Lan sen ne ara bunu aldın? Ege ne ara onu aldı? O bile bende yok. Ben onu alamadım. Abo fena bu. Bu adam fena. Dur. Hı. Al bak ben seni koruyorum. Ayı var ayı. Gelme Rosa. Bak Rosa. Rosa mısın nesin bak. Hadi Ege. İyisin. Ya bu internet sıkıntı ya. Koruyorum. Koruyamıyorum. Koruyorum. Koruyamıyorum. Ya gidin. Gidin. Gidin başımdan. Ege hayır yapma. Yapma. Yapma öleceksin. Ben senin yapacağın işe. Nasıl? Nasıl ya? Ya oyun dalga mı geçiyorsun sen bende?
Tamam neyse ya. Dur lan, benim kulübüm vardı. Boş ver. Ege'de nasıl bu var? Dur bir dakika. Mortis. Mortis olmaz. Kötü. Ya kötü derken yani istemiyorum şu an. Gittik mi? He, kolaymış. Ben eğitim alanına biliyorum, kolay. Lan yeter lan. Geçiyorum ben. Aa, Ege beni izliyor işte. Aha işte o benim gerçek arkadaşım. O benim kankimdi. Lan bu ölmüyor. Bana ne? Çekilin önümden. Bebeler. Star Park. Star Park nere? Açıl. Lan yeter. Tamam ya, çık. Ha, o şeyi seçmiş. Dur. Ben de o zaman Carly'yi. Hadi bu olsun. Dur. Ya da yok, bu olmasın. Bu bende yok. Ege'de nasıl Penny var? Ben onu anlamadım. Daha yeni başladığına rağmen. Boya savaşı mı olsun? Bana hadi, süre geçiyor. Profil. Hadi. Tamam arkadaşlar, ben bir tek başıma mı yapsam diyorum. Bu herhalde şey yapıyor.
Hmm. Bir dakika, ücretsiz bir şey. Bu ne? Hiper şarj. Shelly'yi on bir mi yapmam gerekiyor? Olmaz. Arkadaşlar biz de bir oynayalım o zamana kadar. sekiz bit. iki. Dene. Alıştırma maçı. Çift hesap. <laughs> Bot. Ama bura labirent gibi. Tamam ya, sen alırsın onları. Onun aldıkları zaten bana da geliyor. Rosa kurtar beni. Ben o taraf kızıştı. Hemen çık. Arkadaşlar bu artık Ege ile oynayamayacağım. Ben tek oynayacağım şu an. Savaş topu, savaş topu iyi. Bir tur evet göstereceğim. Ee, sonra da bitirir miyim artık bilemiyorum. Çünkü arkadaşım da çevrim dışı diyordu. Siz de kendiniz de gördünüz. Hadi at. Mustafa Şahin mi?
Let's uncover the mystery of history.
Gol. Ama zordu ha. Adamlar bir oradan geliyor, bir buradan geliyor. Yani bir buradan geliyor, bir buradan geliyor. Nasıl oldu ben de anlamadım. Destansı. Ya of, çıkmadı ya. Çıkar sandım da yok. Yok bu benim. Tamam ben seni arayacağım.
I'm only here for the trophies.
Yine kim ya? Takımdan ayrıl. Bir dakika ben bir daha gireceğim. Çarpı. Bu. Katıl. Ana çıkmış o. Neyse arkadaşlar, bugünkü Brawl Stars videomuz da bu kadar olsun. Bir sonraki Brawl Stars videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.